Herkese merhaba. Bugün alan ve arazi ölçme birimlerini işleyeceğiz. Uzunluk ölçü birimlerini hatırlayalım. Temel uzunluk ölçü birimi metreydi. Alan ölçü birimi ise metrekare. Burada metrekarenin kısa yazılışını görüyoruz. Kareden dolayı üslü sayı sembolü var. Üstüne iki yapıyoruz. Aynı metrenin as ve üst katları olduğu gibi metrekarenin de as ve üst katları var. En üst katta kilometre kare, bir altında hektometre kare, onun altında dekametre kare, ortada metre kare. Bu saydığımız kilometre kare, hektometre kare, dekametre kare, metrekarenin üst katları. Metrekarenin as katlarına bakalım. Bir altında desimetre kare, onun altında santimetre kare, en altta da milimetre kare var. Bunlar da metrekarenin as katları. Bunları birbirine dönüştürürken hatırlayın. Uzunluk ölçü birimlerinde üst kata çıktıkça ne yapıyordu? Yüklerini boşaltması gerekiyordu. Çünkü yoruluyordu artık üst kata çıktığı için. Ve o yüzden ona bölüyorduk. Yalnız burada üzerindeki ikiden size hatırlatabilir. Burada yukarı çıkarken her bir kat için yüze bölüyoruz. Yani bunu kısa yoldan yapmak istersek eğer varsa iki sıfır sileceğiz. Yoksa virgül kaydırıyorduk. Onu ondalık kesirlerden hatırlayalım. Aynı şekilde aşağı inerken aşağı inmek daha kolay olduğu için yanıma yük alabiliyordum. O yüzden ne yapıyordum uzunluk ölçü biriminde? Aşağı inerken onla çarpıyordum. Bir sıfır ekliyordum. Burada metrekare olduğu için yine üzerindeki ikiden hatırlatsın bize. O yüzden burada onla değil yüzle çarpıyoruz ya da iki sıfır ekliyoruz. Virgül varsa tabii ki önce o virgül kaydırmamız gerekiyor. Bunlar alan ölçü birimleri. Uzunluk ölçü birimlerine çok benziyor zaten. Sadece metre değil metrekare. Şimdi arazi ölçü birimlerine bakalım. Bunlar da üç tane: hektar, dekar, ar. En üst katta hektar var. Ortada dekar, en alt katta ar. Burada yine uzunluk ölçü birimlerinde olduğu gibi yukarı çıkarken her bir kat için ona bölüyoruz ya da varsa bir sıfır siliyoruz. Aşağı inerken ise her bir kat için onla çarpıyoruz ya da bir sıfır ekliyoruz. Burada tıpkı uzunluk ölçü birimleri gibi. Yalnız dekara halk arasında dönüm de deniyor. Bir dekar bir dönüm, yani dekarla dönüm aynı şey.
Biz arazi ölçü birimlerini alan ölçü birimlerine çevirebiliyoruz. Bunu da şuradan yola çıkarak yapıyoruz. bir ar yüz metre kare. Yani şu bir ar aynı zamanda yüz metre kareye eşit. O zaman bunlar yukarı çıktıkça ne yapıyordu? Küçülüyordu. Aşağı indikçe büyüyordu. O zaman bir ar yüz metre kare. bir dekar on ar oluyor. on ar da yanına iki sıfır gelince bin metrekare. Yani bir dekar bin metrekare olmuş oluyor. Aynı şekilde bir hektarda on bin metrekare oluyor. Dediğim gibi alan ölçü birimlerini arazi ölçü birimlerine çevirebiliriz. Ama bunun için her zaman bir arın yüz metrekareye eşit olduğunu bileceğiz. Bu bilgiyi kullanmamız gerekiyor. Şimdi örneklerin üzerinde bakalım. sekiz metrekare kaç desimetre kare diyor. Metrekare hemen bir altında desimetre kare vardı. Aşağı inerken ne yapıyorduk? Yanına iki sıfır ekliyorduk her bir kat için. Hemen bir altında olduğu için bir kat indiği için iki sıfır ekleyeceğim. sekiz yüz desimetre kare. yetmiş sekiz santimetre kare kaç milimetre kare diyor. Yine bir kat aşağı iniyor bakın. Çünkü nasıldı? Desimetre kare, santimetre kare, milimetre kare şeklinde ilerliyordu. Bir kat aşağı indiği için yine yanına iki sıfır ekliyorum. Metre kareyi hektometre kareye çevir diyor. Yukarı çıkıyor. Hektometre kare üst katıydı. Metrekarenin bir üstünde dekametre kare var. Onun üstünde hektometre kare var. Yani iki kat yukarı çıktığı için dört tane sıfır silmem gerekiyor. İki defa yüze bölmem gerekiyor yani. Bunun zaten dört tane sıfır olduğu için bu dört tane sıfırları siliyorum. bir hektometre kare. kırk milimetre kare kaç santimetre kare diyor. Milimetreden santimetre kareye bir kat yukarı çıktığı için iki tane sıfır silmem gerekiyor. Bir tane sıfırı siliyorum. Diğeri için bakın artık sıfır kalmadığı için burada bir virgül varmış diye düşünüyorum. Virgülü bir defa sola doğru kaydırıyorum. Çünkü küçülmesi gerekiyor. Onda dört santimetre kare. on desimetre kare kaç metre kare? Yine yukarı çıkıyorum. Bir kat yukarı çıktığım için iki sıfır sileceğim yine. Bir tane sıfırı siliyorum. Diğer sıfır için burada virgül varmış gibi düşünüyorum. Bunu bir defa sola kaydırıyorum. Küçülmesi lazım çünkü. Onda bir metrekare.
dört dekar kaç metrekare diyor şimdi. Bu iki tane A ile daha yazdı. Dekar bu desimetre kare ya da dekametre kare değil. dört dekar kaç metrekare diyor. Biz bunu nereden yapıyorduk? bir ar yüz metrekareydi. Değil mi? bir ar yüz metrekare. O zaman önce bunu ara çeviriyoruz. Bunlar nasıl sıralanmıştı? En üstte hektar, sonra dekar, sonra ar. O zaman dekar ardan daha yukarıda. Bir kat aşağı iniyorum ar için. Bu ne oluyor? kırk ar. Bu kırk arı da metrekareye çevirmem lazım. bir ar yüz metrekare olduğu için yanına iki tane sıfır geliyor. dört bin metrekare. üç ar kaç metrekare diyor? bir ar yüz metrekareydi. O zaman üç ar üç yüz metrekare. on iki dönüm kaç dekar diyor. Dönümle dekar aynı şeydi. Halk arasında dekara dönüm deniyordu. O zaman on iki dönüm on iki dekar. beş ar kaç dekametre kare diyor. Dekametre kareye çevirmem için önce bunu metrekareye çevirmem lazım. Ben ne biliyordum? bir ar yüz metrekare. O zaman beş ar beş yüz metrekare. Şimdi bunu dekametre kareye çevireceğim. Dekametre kare metrekarenin bir kat üstündedir. Bir kat yukarı çıktığım için iki tane sıfır siliyorum. beş dekametre kare. sekiz hektar kaç metrekare diyor. sekiz hektar kaç metrekare? Bunu bulmak için de önce yine hektarı ara çevirmem lazım. Hektar en yukarıdaydı. Ortada dekar, en altta ar. Her bir kat için aşağı inerken bir sıfır ekliyordum. O zaman sekiz hektar seksen dekar. Bu da sekiz yüz ar. Şimdi bunu metrekareye çevireceğim. Metrekareye çevirirken de bir ar yüz metrekareydi. Yanına iki sıfır ekliyordum. O zaman sekiz yüz ar için yanına iki tane sıfır daha ekliyorum. Burada görünmüyor birazcık. Şuraya yazalım. seksen bin metrekare. Burada da bunları toplayıp çıkarmamızı istiyor. Bizim toplama çıkarma işlemleri yapabilmemiz için aynı birimden olmaları gerekiyor. Halbuki biri metrekare, biri desimetre kare. Aynı birime çevirmem gerekiyor o zaman. Burada benden desimetre kare olarak istediği için ben de desimetre kareye çevireyim. Bu zaten desimetre kare. O zaman bunu desimetre kareye çevirmem lazım.
Desimetre kare metrekarenin bir kat altındaydı. Bir kat aşağı indiğim için ve kare dediği için bunlara iki sıfır ekliyorum. Yani otuz metrekare üç bin desimetre kare. Buna da altı desimetre kareyi eklersem normal toplama işlemi, birimleri aynı. O zaman üç bin altı desimetre kare oluyor. Aynı şekilde burada da metrekareye çevireceğim her ikisini de. Çünkü benden metrekare olarak istiyor. Hektometre kareyi metrekareye çeviriyorum. Hektometre kareyi metrekareye çevirirken ne yapıyorum? Aşağı iniyorum. Kaç kat? iki kat. Dekametre kare, metrekare. iki kat aşağı indiğim için her kat için iki sıfır eklemem lazım. dört tane sıfır eklemem gerekiyor. Ama önce virgülden kurtarmam gerekiyor. Ekleme işlemi yaptığım için büyümesi lazım. Sağa doğru ilerleyecek. bir, iki. otuz iki dekametre kare oldu. iki sıfır daha gelecek. Yani bu üç bin iki yüz metrekareye eşit. Şimdi aynısını beş yüz desimetre kare için yapalım. Desimetre karede metrekarenin altında. Bir kat yukarı çıkıyorum. Bir kat yukarı çıkarken iki sıfır silinirdi. Bu da beş metrekare. üç bin iki yüz ile beş normal toplama işlemi yapılır. üç bin iki yüz beş metrekare. Çıkarmada da aynı şekilde. Bu zaten milimetre kare. O zaman ben burayı çevireceğim sadece. on sekiz santimetre kare kaç milimetre kare buna bakacağım. Bir kat aşağı iniyorum. O zaman ne yapıyorum yine? Bir kat aşağı indiğim için iki sıfır ekliyorum. Yani bu bin sekiz yüz milimetre kare. Diğeri de bin altı yüz kırk sekizdi. Artık birim eşit olduğu için normal çıkarma işlemi yapıyorum. yüz elli iki milimetre kare. Şimdi dönüm ve hektar var. Metrekareye çevirmemi istiyor benden. Ben önce bunları ara çevirebilirim. Sonra ardan da metrekareye gidebilirim. altı dönüm dediğim altı dekar aynı şeydi. Ar bir kat aşağıda o zaman. Yani altı dönüm altmış ar oluyor. altmış arda bir ar yüz metrekareydi. Yani iki sıfır gelir. altı bin metrekare. üç hektarda Hektar en üstteydi. Bir altta dekar, onun altında ar. Yani önce bir kat aşağı indi. otuz dekar oldu. Sonra bir kat daha indi. üç yüz ar oldu. Şimdi üç yüz ar kaç metrekare ona bakacağız. Bir ar yüz metrekare olduğu için yanına iki tane sıfır gelecek. otuz bin metrekare. Şimdi normal toplama işlemi yapabilirim artık. otuz bin, altı bin daha otuz altı bin metrekare. Evet, bugün alan ve arazi ölçü birimlerini işledik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.